Dişteki çürükleri restore etmenin yollarından bir tanesi de kanal tedavisidir. Dişteki çürük eğer dolgu ile restore edilemeyecek kadar ilerlemişse başvurduğumuz bir yöntemdir. Kanal tedavisi aşamasına gelmiş bir diş soğuk ve sıcak yiyeceklere diğer dişlere göre daha hassasiyet gösterir. İlerleyen evrelerinde buna ağrı da eşlik etmektedir. Özellikle gece uykudan uyandıran ağrılar en belirgin özellikleridir. Bu ağrının sebebi dişin içerisindeki damar ve sinir paketlerinin enfekte olmasından kaynaklanmaktadır. Kanal tedavisi ise enfekte olan bu dokunun kaldırılması, temizlenmesi ve boşalan yerin tamamlanması, doldurulması işlemidir. Tek seansta gerçekleştirilebildiği gibi bazen birden çok seansa da gerek duyabilmektedir. Kanal dolum işlemleri tamamlandıktan sonra üst restorasyonu genellikle dolguyla tamamlanır. İhtiyaç halinde indirekt restorasyonlara da gerek duyulabilir. Başarılı bir kanal tedavisi için iyi bir restorasyon vazgeçilmezdir. Sağlıklı günler dileriz.